Bolu pazarında bu hafta tezgahlarda yoğun olan ürün bakla oldu. Bu bakla geçtiğimiz haftalarda seralardan toplanıp satışa sunulan baklaydı. Bu hafta ise buradaki satan esnafımızın kendi bahçelerinden topladığı, tarlalarından topladığı, getirip sattığı ürün oldu. Sabahtan yüz lira olan bakla şimdi ise akşam üzeri olduğundan ve yağmur yağdığından dolayı elli liradan satışa sunuldu. Nereden geliyor bu bakla?
Bu Bolu'nun aşağı sokudan geliyor bu. Yerli bunlar.
Evet, ne yapılır? Bakla çorbasını seviyor muyuz meşhur?
Of, bakla çorbası sevilmez mi? Çorbası olur, yemeği olur. Fasulyeden güzel olur bu.
Satışlar nasıl baklada?
Baklada geçen hafta çok iyiydi. Bu hafta yağmurdan dolayı biraz durgun.
Hemen hemen her tezgahta da görüyoruz baklayı da.
Tabii yerli başladı Bolu'nun. O yüzden sıkıntı yok. Bakla sakız olacak. Bak böyle kardeşim, görüyor musun? Sakız bakla yerli.
Satarken meşhur sözünüz baklayı.
Al baklayı, at taklayı.
Bolu'nun meşhur bakla çorbası nasıl yapılır?
Önce güzelce yıkayıp ayıklıyorsun. Küçük küçük kesip önce kaynar suda haşlıyorsun. Sonra yoğurtlu ona meyane yapıyorsun. Sıcak sudan, kaynayan sudan içine meyaneni döküp yavaş yavaş onu kesilmemesi için. Sonra çalıyorsun işte çorbanın içine. Sonra üstüne yağ, soğan yapıyorsun. Ama en önemli şey ise dereotu. Dereotuyla evet, olmazsa olmaz dereotudur.
Olmazsa olmazı. Yemeği de oluyor ama yemeğinde de dereotu çok güzel.
Yemeği nasıl oluyor peki?
Normal o da fasulye yemeği gibi oluyor. Güzelce doğruyorsun yemek gibi.
Kuşbaşı da koyabiliyorsun, daha güzel oluyor.
İsteyen et koyuyor, isteyen koymuyor.
Hı hı.
Dereotuyla biz yapıyoruz.
Ama onun kokusunu ve tadını, yani hem kokusunu alıyor, tadını veren dereotu. Yeşil dereotu.
Seviyor muyuz bakla çorbası?
Tabii şimdi alacağım işte.
Bollu yaptım onu ben.
<laughs> Evet, Sakarya'dan geldim, Akyazı'dan.
Ben bolluyum, o da bollu oldu.
Ama çok seviyoruz, şimdi alacağım inşallah.
Peki, afiyet olsun diyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.